Merhaba Yengeç Burcu ve özellikle de yükselen burcu yengeç olanlar, Haziran 2022'nin gökyüzü gündemini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Haziran ayına. 3 Haziran'da Merkür artık düz seyre başlıyor olacak Boğa burcunun 26 derecesinde. Sonrasında 13 Haziran'da ise İkizler Burcu'na geçecek. Bu transit sizin 11. evinizde başlıyor olacak ve sonra 12. ev şeklinde ilerleyecek. Arkadaşlıklar, sosyal çevrenizde daha aktif olacağınız bir zaman dilimi, adeta çok fazla bir iletişim trafiğini gösteriyor bu transit. 3 Haziran ve sonrasında yine böyle evrak, belgeler ya da prosedürle ilintili konularda yeni girişimler adına çok desteklidir. Ve burası aynı zamanda yeni bir teknolojik şey almayı planlıyorsanız da değerlendirilebilir. Ama 13 Haziran ve sonrasını daha fazla öneririm. Çünkü Merkür hani gölgeli günleri vesaire, hani düz seyre geçmiş olması, sonrasında kendini güçlü hissettiği bir burca geçmiş olması vesaire daha olumlu olacaktır 13 Haziran ve sonrasındaki girişimler adına. Merkür'ün bu hızlı hareketi sizin ilk olarak bu arkadaş sosyal çevrenizdeki bir hareketlenmeyi tetikledikten sonrasında 13 Haziran artık daha inzivai alanlarınızda ilerliyor olacak. Derin araştırmalar ya da bir şeyler öğrenme, kişinin böyle daha farklı konulara ilgi ve alakası, okült, ezoterik konularla ilgili araştırma öğrenmeye eğilim veren bir transit 13 Haziran ve sonrasındaki bu düz seyri. 5 Haziran'a geldiğimde Satürn artık geri harekete başlıyor olacak. Satürn'ün bu geri hareketi, artık ağır gezegenler geri harekete başlayacak yaz ayları. 5 Haziran'da Satürn sizin 8. evinizde biraz zor meseleler, krediler, borçlar, evli bireyler için eşinizin gelirleriyle ilintili konularda bir takım pürüzleri tetikleyen bir retro başlıyor. Burası krediler, geri ödemeli tahsilatlı konularınız ya da nafaka, burs gibi miras konuları ile ilgili gündemlerde, daha çok başkalarının kaynakları ile ilgili konularda bir takım böyle olayları ilerletmeyi, bir çözüm yolunu buldurtmayı planlıyorsanız gecikmeler, engeller, daha ötelenmeli durumlarla uğraşma ihtimaliniz mevcut. Burası aynı zamanda eşinizin gelirlerinde bir daralma da olabilir ya da bir yerde biraz bekliyor. Sonrasında hani bu gelir gelmesi adına bir etki de verir ama her halükarda bir kısılma, bir daralma etkisini sunan bir geri hareket. Bir cerrahi müdahale döngüsünde iseniz, sürekli ertelediğiniz bir takım konular var ise bu döngüde daha gecikmeli durumlarda olabilir. Sürekli hani bir korkudan kaynaklı gecikme ya da hayat koşturmacanızda hani buna yer bulamama gibi durumları da gösteren bir geri hareket.
Ve burası zor meseleler ve tabularla ilintili. Bu döngü sizin biraz daha içsel dünyanızın tedirgin olma ihtimali, daha kaygı, endişe, tedirginlik, ruhsal böyle biraz depresif bir ruh halinde tetikler. Satürn burada biraz böyle negatif çalışacaktır. Kişi burada bu zorluğu hafifletmek nasıl mümkün diye baktığımızda maddi kaynaklarında daha çok odaklı olması gerekiyor. Yani kendi doğrudan kazandığı para, finans, yatırımlar, kendi emeğiyle elde ettiği gelirler daha odak noktası olması gerekiyor. Kendi değerleri, kendi özgüveni, kendi yeteneklerine yine odaklı olması gereken bir transit ancak bu şekilde hafifleyecektir bu Satürn'ün geri hareketinin vermiş olduğu negatif yansımalar. 12 Haziran'a geldiğimde Venüs ve Uranüs'ün bir kavuşumu gerçekleşecek. Bu kavuşum sizin arkadaşlar, sosyal çevreniz, buradaki ilişkilerle ilgili biraz krizde gelişen ani durumları gösteriyor. Burada zaten Uranüs ağır ağır hareket halinde. Venüs'e dokunduğunda arkadaşlık ilişkilerinizde ani krizli bir takım durumları yönetmek zorunda kalıyor olabilirsiniz. Ve burası yine hayattaki beklenti ve ideallerinizde, ulaşmayı planladığınız hayalinizdeki o yolda krizli durumları yönetmek adına da bir etki sunuyor. Kişi adeta hayallerindeki o mücadele, o savaşçı doğasını küçük krizleri yöneterek bu döngüde artı eksi 12 Haziran 3-4 günlük artı eksi zaman diliminde bu etkiyi gözlemlerseniz o hayallerinize ulaşacağınız yol biraz böyle krizli durumlarla baş etmek adına etkiler de verecektir. Özellikle arkadaşlık ilişkileri bu döngüde biraz daha hassas olabilir. Buradaki ilişkiler böyle kırılım noktasında olabilir. Kariyerden gelen gelirleriniz ya da işinizle ilgili bu gelirler ve beklediğiniz gelir ya da beklentisi içerisinde olduğunuz bir finans, bir para var ise işinizde ya da size vaat edilen bir prim vesaire. Burada da yine o beklenti adına beklentilerimize ulaşmak adına biraz krizli, kaoslu bir ruh halinde de olabiliriz. Adeta o parayı istiyorum ya da o geliri, o makamı istiyorum gibi böyle bir etki de olabilir. 13 Haziran'da Merkür ikizlere geçtiğinde aslında burada iletişim adına çok daha destekli olacağı için doğru bir yönetimle aslında doğru bir iletişim, doğru bir yönetimle bu bahsetmiş olduğum maddi kaynaklarınızla ilgili beklentiyi umduğunuz gibi bir neticeye de kavuşturabilirsiniz. 14 Haziran'a geldiğimde Yay burcunun 23 derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. İş hayatınızla ilgili konular, İş ortamında aynı iş bölümünü yaptığınız arkadaşlarla ilişkilerde bir dönüm noktasını gösteriyor. Burada bir iş arkadaşınız artık işini bırakıyor, işten ayrılıyor olabilir. İşinizle ilgili sorumluluklarınızda artık hani bir sorumluluk artık sizden alınıyor ya da bir şekilde o sorumluluk kapanıyor, bitiyor olabilir. Burada işle alakalı, işle ilgili gündemlerde uzun soluklu bir mücadele, bir gündeminiz var ise artık bir sonuca geleceğinizi gösteriyor 14 Haziran'daki bu dolunay. Bununla birlikte sağlıkla ilgili böyle ufak pürüzler ya da sağlıkla ilgili stres Stresle bağlantılı bir takım sağlık sorunları yaşadıysanız, hala erteliyor ya da bir hasır altı yapıyorsanız, burada artık bu konuyla ilgili bir neticelenmesi gereken durumu da bir sonuca varması gereken, ne ne değil net anlaşılması adına bir tetkik yapılması gereken bir konuda olabilir. Bu dolunay 23 derecede gerçekleşiyor. Vedik sistemde, Jyesta Nakshatrası'na, Batı sisteminde Rasalk sabit yıldızına denk gelen bir derecede. Biz aslında bu dolunayı yaparken biraz kendimizi koruma altına alıyoruz. Kendi istek ve arzularımızı daha ön planda tutuyoruz. Burası biraz örgütlenmekle de yaymakla da çok ilintili. Örneğin işinizle ilgili bir olay, bir gündemde. Çok fazla hani örgütleniyor. Hani birini istemiyorsunuz örneğin iş hayatınızda. Kendinizi de koruma altına alarak, yani size çok ileriki döngüde size çok menfaat sağlamayacak bir takım durumlarını düşünüyorsunuz. O yüzden çevrenizdeki insanları örgütlüyor olabilirsiniz. Bir konuyla ilgili bir düşünceyi yayarak, örneğin bir iş arkadaşının işinizden çıkarması, hani gitmesi ya da işten ayrılması adına ön ayak olabilirsiniz. Böyle bir etkisi de var. Ve sağlığınızla ilgili konularda yine kendinizi böyle koruma altına almak adına, stresinizi azaltmak ya da işinizle ilgili sorumlulukların verdiği o gerginlikten uzaklaşmak adına da yine bir iş arkadaşının gitmesi ya da sağlıkla ilgili konularla ilgili bir dönüm noktası olabilir. Hani böyle bir anlam ifade ediyor bu derecenin anlamı. Burada itici bir güç, itici bir kuvvet de fazlaca kişi hissedecektir. Adeta benliğinde hani bunu yapmalıyım, bunu söylemeliyim, bunu kabul ettirmeliyim adına bir etkiyi de gösteriyor. 15 Haziran'a geldiğimde Mars ve Şiron'un bir kavuşumu gerçekleşecek sizin 10. evinizde. Bu kavuşum adeta yaralarınızı şifalandırmak adına bir savaşçı olacağınız bir etkiyi gösteriyor. Bu neresi diye baktığımda kariyerle ilgili, iş hayatıyla ilgili beklenti ve ideallerinize ulaşmakta biraz mücadele verecekleri kişi adeta bir itici güçle koşuyormuşçasına bir mücadele ile o yaralarını şifalandırmak, beklentisini bulmak, beklentisine ulaşmak adına, hayallerine ulaşmak adına bir savaşçı olacağı, şifalandırmak adına, kendi beklentilerini şifalandırmak adına bir mücadele etkisi veriyor. Burası aynı zamanda sizin bu yolda biraz saldırgan bir doğada olma ihtimaliniz de var. Örneğin bir mevki, bir koltuk, bir statü hayal ediyorsunuz, umuyorsunuz ve istiyorsunuz. İşte bu alanda o kadar mücadeleci, o kadar böyle istiyorsunuz ki siz orada bir şeyleri kırıp döktüğünü kişi pek farkına varmıyor olabilir. Burası yaralı şifacı Şiron Mars'la kavuştuğunda kişi kendi yaralarına o kadar odaklıdır ki kendi yaralarını şifalandırmak, kendine o kadar isteklerine ulaşmak adına mücadele verir ki diğer insanları çok duymaz, dinlemez. Diğer insanların yaralanıp yaralanmaması çok umrunda olmaz. Burada böyle bir etki olması muhtemel gözüküyor.
Ve burası aynı zamanda annenin hayatı ile ilintili konularınızda, annenin sağlığı ilgili bir takım cerrahi müdahaleler olabilir. Ya da sağlığı ile ilgili bir pürüz varsa şifalandırmak adına bir takım girişimleri de gösteriyor. Aynı zamanda evli bir bireyseniz eşinizin ebeveynleriyle olan ilişkilerinizde, eşinizin annesiyle babasıyla ilişkilerinizde ve buradan gelen miras ya da mülkler, gayrimenkul, arazi, toprak vesaire bu konularla ilgili de yine biraz hakkınız olanı almak adına ya da ilişkilerde biraz saldırgan bir doğa verebilir. Kişi bu arada bu konularda mücadeleci bir yapısını gösteriyor buradaki kavuşum. Sonrasında 29 Haziran'a geldiğimde Yengeç Burcu'nun 7 derecesinde bir yeni ay gerçekleşecek sizin burcunuzda. Bu yeni ay çok olumlu diyebilirim. Çünkü birinci evinizde hayatla ilgili yeni bir pencereyi gösteriyor, yeni bir kapı aralanıyor. Hayalleriniz, umutlarınızda, toplumdaki intibanızda, fiziksel görüntünüzde, hayattaki hangi amacın içerisindeyseniz, hangi yolun yolcusu, hangi mücadelenin tam böyle başında ve bir aksiyonda iseniz, işte bu konularla ilgili bir yeniliği gösteriyor. Birinci ev hayatın her alanına bakar. Yani kişi hangi mücadelenin içerisinde ise o konusuyla ilgili bir yeniliği gösteriyor. Daha böyle toplumun görebildiği bir formda bir yenilik bu aynı zamanda. Toplumdaki intibanız, beden görüntünüz, sağlığınızla ilgili yeni bir düzen ya da işle ilgili meşguliyetlerinizde bir yenilik olabilir. İkili ilişkilerde yeni bir sayfa. 7 derece Vedik sistemde Ardra Nakşatrası'na, Batı sistemi de Mirzam sabit yıldızına denk geliyor. Şimdi siz Yengeç Burcu ve özellikle yükselen yengeçler. Burada bu yeniliği yaparken biraz gözünüz hani yaşlı olabilir. Yani bir şeyleri yeni bir kapı aralamayı planlıyorsunuz ancak hala bir yanınız eskiye bir özlem duyuyor olabilir. Hala bir eskiye bir atıf, eskiye bir arzulama, böyle bir etki olması muhtemel. Çünkü kişinin bu yeniliği yaparken biraz gözyaşının akabinde bir arınmayı, biraz kendini yıpratarak, biraz tutkulu bir duygu dünyasının neticesinde yeni bir arınma döngüsünü ve yeni bir başlangıcı gösteriyor. Adeta yeni bir sayfa aralıyorsunuz hayatınızda. Bunun ilk etabı biraz duygusal bir fırtınalı etkinin hemen akabinde bir arınmayla gelen yenilik. Kişi burada duygu dünyasının tozlarından arınması adına ilk önce bir gözyaşı dökmesi gerektiğini söyleyen bir derece. Bununla birlikte bir haber duymak adına bir etkiyi de gösterir bu derece. Yani kişi bir yerlerden bir haber duyuyor. Bir bilgi geliyor olabilir ve bunun akabinde hani kendine şöyle bir yenilik yapması gerektiğini fark ediyor olabilir. Böyle bir anlam var ama her halükarda işin neticesinde bir arınmayla gelen şans ve güzel fırsatları da gösteriyor sizin için. Genel etkileriyle Haziran ayı bu şekildeydi. Sizin için Ebced değeri hesaplamalarında Ya Selam esması çıkmış. 131 defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Eğer bir sorunuz olur ise aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlarım. Kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz de çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşçakalın.